Kardeşlerim, abilerim, ablalarım hepiniz kanalımıza hoş geldiniz efendim. Bugün AYŞO'm ve kardeşim Samet'le birlikte yargı dağıtacağız. İnşallah kardeşim Samet'i de ortak kanalımıza aldık. Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk, hoş bulduk başkan. Yargı dağıtıyoruz.
Yeğenim. Ayşe'cim sen de hoş geldin. Hayatımın anlamı.
Hoş buldum. Hayatımda silah yok ya. Bu nasıl bir iş?
Beni vurdu, beni vurdu, beni vurdu, beni vurdu, beni vurdu.
Başkan.
Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Gençler yardım, yardım.
Silah buldum, geliyorum.
Kardeş ver bakayım şu D P'yi bana. D P kullanmak tehlikeli ve sakıncalıdır efendim.
Başkan. Başkan biraz geride kal. Ben bir kit basıyorum.
Bas yeğenim benim. Ayşe'cim sen de alemdesin, hayatımın anlamı.
Ben iyiyim.
Şu arkada biri vardı, ona göre başkan.
Ayşe'cim bu bizim ortak kanalımız, maşallah emanet gibi konuşuyorsun ya videoda.
Farkındayım ama odaklanamadım silah bulamadığım için.
Tamam gülüm bulursun. Niye kızıyorsun ki bana şu anda?
Ben sana kızmadım.
Aa! Ben senin ağzını yüzünü kırmaz mıyım?
Başkan orada biri.
Balkon dolu.
Hangi balkon?
Gülüm e, kim o?
Aa, abi yukarıda Allah'ın delisi.
Yukarıda nerede ya?
Başkan yukarıdaki evler var ya.
Kal burada.
İkinize de kit atıyorum, alın.
At resim. Bana kurabiye atsanız da olur ya.
Başkan bak şimdi oraya ben bir tane molotof atıyorum, tamam mı?
Attım size bir şeyler. Reis evden sıkıyorlar, oraya çıkmasaydın.
Reis sen rahat ol. Ben varım burada ya. Ben Samet gibi miyim?
Değilsin.
Aa adam gelmiş başkan. Aa beni nasıl çekmeye oynadı.
Başkan bittik mi?
Abi ya vallahi ben size var ya hiçbir şey demiyorum ya.
Tamam. Biri de olabilir reisim, dikkat. Lan o kim? Samet buraya direkt gel aslanım. Rahat olun arkadaşlar.
Geliyorum başkan, rahat ol.
Biz kendimizi balkona atalım mı reis, şu evi aldıysan?
Aksiyon hız kesmeyecek. Gel bakayım bir gülüm, burada birisi de olabilir ya.
Ses var zaten.
Ya bir tane terbiyesiz var şurada. Şu balkondakini bir indirirsek. Ha?
Molotof attım oraya da düşmedi başkan.
Önümde gülüm. Gülüm gel.
Geliyorum.
Aldım bunu.
Çektim onu.
Reis M iki yüz kırk dokuz da vallahi yargı da atıyorsun ha.
Dağıtırız.
Evet arkadaşlar, kardeşim Samet'i de arada sırada ortak kanalımıza alalım mı? Adam var burada.
Nerede? Bekle bekledin.
Burada gülüm.
O nasıl bir soru başkan ya?
Aldım. Sıkıntı yok.
O nasıl bir soru başkan ya?
Temiz.
Ara sıra alalım mı falan.
Oğlum şimdi ben seni kendi kanalıma alıyorum. Eyvallah. Ama ve lakin yeğenim, bu bizim ortak kanal ya. Sadece ben Ayşom'la oynamak istiyorum bu kanalda.
Allah Allah.
Gel sen gel.
Reis. Arada alalım ya. Ağlıyor baksana.
Samet, bu mikrofondan garip garip sesler geliyor.
Vallahi dışlıyorsunuz ha.
Biraz daha gelmeye devam ederse şapalığa yersin.
Başkan mesaj geliyordu, sessiz aldım ya telefondan.
Harbiden ha.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Ne yapalım, meşgul adamız ya.
Lan yerim senin gibi meşgul adamı. Buranın kaymağını yiyoruz, lootumuzu yapıyoruz. Siz de bir like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsınız var ya. Bizim Ayşe yengenizle evlenme yolumuzda çok büyük destekçimiz olursunuz. Haberiniz olsun.
Ne kadar güzel söyledin ha.
Söylerim gülüm. Samet takıl peşimize aslanım. Gidiyoruz.
Geliyorum reis.
Takıl peşimize, hayatını yaşa Samet. Gel.
Yandık o zaman.
<laughs>
Aha fişek yakın lan gülüm, bunlar panzer atmış. Havadan patlatmamız yok mu?
Başkan tank o tank. Gözünü seveyim ya.
Patla Sadece panzeri G T A Vice'de oynayanlar bilir.
Bunlar manyak. Tank bu tank.
Gülüm panzer.
Panzer ne be? Panter gibi.
Gülüm. Ahmet. Bak killerimi çalıyor. Lan tutunsana buraya. Kime?
Ben çıktım başkan buraya.
Ayrı gayrı oynamayın. Lan buradalar.
Kilimi çaldı.
Ya ikisini de sen mi aldın ya? Ben bayıldım diye bırakıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi?
E burası ortak kanal.
Ya gülüm ortak kanal da.
E
Ortak kanal olması sana kill çalma hakkı
Bak Allah'ım hep
çalmadım.
tanımıyor.
kilimi çaldı ya.
Lan.
Hakkımla aldım.
Gülüm aşağı. Burada tut gülüm, tut tut.
Nerede bu deli?
Gülüm.
Başkan doma bıçağıyla oynayacak mı?
Oyacağım şimdi onları var ya, döner bıçağıyla keseceğim.
Yapma ya.
Nerede?
Gülüm gösterme sen bak soldan gidiyor iki kişiler, bekle çıkma oraya.
Lootlanacağım buradan ya başkan dur. Ay başkan ne ya?
Başkan birini baydım.
Ben de diğerini aldım. Tertemiz.
Yapıyorsun abi sporu başkan.
Abin oynuyor, gel lootunu yap.
Neredeler?
Yaparım ya, bizim mutlu işimiz yok biliyorsun başkan. Bak yengeye bak.
Yok deyip kutuyu geliyor var ya, yamyama bak.
Oğlum adamların hayattaki şansına bak, balkona panzer düşürmüşler. Ulan şurada bot var. Gülüm git o botu vur, Samet'e kaptırma.
Nerede?
Bak şurada bir yerde. Vurmasın. Gözükmüyor gülüm, koş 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 vurdun. Gülüm hadi helalsin.
Ya var ya gözükmüyor ya.
Vurdum.
D B S'i de aldım var ya, bu saatten sonra beni tutana bile aşık olsun.
Sana bilene aşk mı olsun? Ayşe'cim gel biz gidelim şu marketten alışverişimizi de yapalım.
yirmi param var benim.
Aa bende bir lira yok lan.
Adam mı var lan orada? Adam var gülüm. Hatta iki kişiler.
Lan nerede? Arabadalar.
Dur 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 dur. Aa, ben hepsini indireceğim şimdi, iyi seyret.
Evet.
Nerede info?
Artık yoklar, ikilerde. Bunlarda var ya fena loot vardır ha. Gülüm dört x var al.
dört x'im var benim.
Ne var burada? Bir şey yokmuş lan.
Çık oradan.
Ya dur yenge ya.
Çık dedim.
Gençler markette alışveriş yapmak için size beş saniye tanıyorum. beş
Dur dur ama ben o yamyam var diye gelmedim.
dört üç iki bir.
Dur.
Sıfır.
Biz niye üçümüz takılmıyoruz?
Ahmet işte bize ayak uyduramıyor ki.
Almıyorsun işte.
Ulan bu eşek iki kişilik.
Beklemiyorsunuz.
Arabaya atla gelsene.
Ben ne yapıyorum?
Toros al, Toros al, Samet de alalım. Toros al. Bu saatten sonra üçümüz.
Gülüm.
Evet.
İki araba, iki araba gel.
Eşeği de sona saklarız.
İki araba mantıksız, üç kişi değil miyiz?
Mantıksız bence de.
Tamam oğlum sen onunla gel, maklarınla gel gel bir şey olmaz. Gülüm niye mantıklı?
Mermi aldın mı?
Gülüm,
Başkan bana bir araba deseni yapsana. Gel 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 gel. Gel şunu bir araba deseni yap gel.
gülüm niye mantıklı biliyor musun?
Bunu bunu.
Samet kekliğini önden yollayacağız.
Bunu.
Samet mermi at.
Yengecim vallahi yok.
Lan atsana, patlatırım arabanı.
Tamam hadi al ya.
Ya gülüm gel Allah aşkına ya.
Al attım attım.
Önden git bakayım köprüde kimse var mı aslanım? Eşek geliyor.
Aha eşek geliyor.
Dur lan burada. Önünü kesemez sprey at. Ha üzerimizden atladı.
Lan patlattım onu.
Baydım birini. Aldınız mı? Süpersiniz.
Aldık başkan, rahat ol.
Bir ben bir sen. Hadi bakalım. Bak loot'a bakmayı diyor ya. O ne lan?
Oo, başka paraları alıyorum ya. Lazım olur falan.
Adam üzerimizden birdir bir gibi atladı.
Birdir bir yerin dibine gir.
Harbiden ha.
İkidir iki.
<laughs>
Ormandaki tilki.
Üçtür üç.
Atlaması pek de güç.
Dörttür dört.
Yandan bir penaltı.
<laughs>
<laughs> Yok lan o altıydı.
<laughs>
Altıdır altı yandan bir penaltı.
Beştir, beştir beş.
Beş kardeş. Şok diye vurduk var adamın sırtına. Ne oynardık ya.
Siz ne güzel tekerlemeler biliyorsunuz böyle ya.
Yedidir yedi.
Yedidir yedi.
Yemeğimi yedi.
Yemeğim yedi. Öyle bir şeydi de neydi ama gülüm birdir birde yapıyorduk biz onu. Her sayıya geldiğinde bir cezası oluyordu.
Biz de yap- biz de birler dolu.
Aa! Adam var sağda. Samet petrol dolu. Tepede dolu olabilir gülüm. Var araba var.
Dolu araba var.
Gördüm.
Direkt almasaydık.
Çatıda ya.
Başkan ben ne yapayım?
Süpersin gülüm. Samet bizi oyna. Samet bizi oyna.
Oynuyorum.
Bak bak ben biliyordum orada birinin olduğunu ha. Gülüm şeyde çıkma öyle. Yanıyor.
Evin, evin içi mi?
Yanıyor yanıyor yok tepede şurada. Deniz fenerinde. Yan be kardeşim artık. Benim molotofuma düşmezse. Abi adam orada. Bak.
Nerede harbi?
Abi molotof nasıl işlemiyor oraya? Abi molotof ya yandı şimdi. Adamın nick'e bak.
Yandı.
Biliyorum.
Başkan aşağıda benzinlikte biri vardı.
Var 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 sıkıntı yok. Bak aşağısı da olur şurası. Body yedi. Hadi oğlum bir daha göster ya.
Baygın ver başkan, rushlayalım.
Hop. Emir Pro altmış iki yetmiş dokuz elli dokuz.
Başkan ben benzinliğe rushladım.
Raşlama raşlama nereye raşlıyorsun?
Taşlama.
Tamam ya, mavi evi aldım o zaman.
Bekle ben benzinlikten baygın aldım mı raşla diyeceğim sana.
Tekti zaten başkan.
Ya dur oğlum be. Aa biri oynuyor lan sana.
Bot olu... Ayşo?
Çaldım. Hakkını helal et.
Helal etmiyor.
Başkan bu gerçek daha bence.
Yok lan bottu.
E buradan biri sıkıyordu.
Niye ben gerçek adam vuramam mı reis?
Reis vurursun da bu vurduğum bottu.
Benzinlikte gideli nerede ya?
Biz ne yapak ya şimdi, hadi gidelim. Adam arayalım bak, killer kaçıyor ha.
Karşıya geçelim bence.
Geçeriz de şu benzinliğe ben bir kesto yapacağım.
Ben yapıyorum, sen yapma.
Bu Emir Pro da olabilir ha. De haydi köprüden geçecek o adam indi lan yukarıdan. Gülüm bak nasıl geliyor gülüm.
Ne alaka?
Vurma vurma gülüm, vurma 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 ezeceğim. Ama gülüm vurma deyince, ben sana vurma deyince niye vuruyorsun?
Vurdum vurdum. Reis benim M S'im çok çıktı. Sesin az geliyor biliyor musun?
Ah be gülüm ya. Ah be gülüm, bir şey yapacaktım. Kafamda bir çılgınlık vardı.
<laughs> Sonraki maça sakla. Vallahi M S'im çok şu an. beş yüz. Ses var sanki.
Aman aman nereden duydun sen o sesi? Ben çıktım şuraya.
M yirmi dört sesi aldım. Ben de çıktım ulan buraya.
Buraya çıkılır mı acaba ya? Oh be, oh be. Buraya ben çıkarım aga.
Bak na- nasıl çıkılıyor bak. Anam! Aha çıktım.
Lan. Vallahi ben çıktım. Ama ikinci katındayım.
Komşu.
Sen yukarıda mısın?
Komşu üçüncü kattayım.
Komşu benden üst kattayım. Adamı gördüm.
Nerede, işaret ver.
Şu evde. Bir sabit durmasını bekliyorum. Durursa kafasına şapla yiyecek. Body yedi.
Aha şurada çatıda yatıyor biri. Aldın.
Gördüm gülüm. Öldü. Oha.
Çok iyiydi.
Lan keklik komşu Samet. Ne yapıyorsun lan orada?
Başkan açı yoktu ya.
Tamam adam oynuyor sana Samet Samet.
Aynen aynen. Salam ya bende.
<laughs> Bir korktun lan ama.
Kendini kendine eğlendiriyorsun ha başkan.
Yok, beni izleyenleri eğlendiriyorum seni korkutarak.
Aha.
Ne oldu?
Allah çarpsın ayak sesi var.
Evet vallahi bu sefer doğru.
Abi bana geldi.
<laughs> Binamda. <laughs>
<laughs>
Oynama oynama, açım yok bak sana.
Açım yok benim de. Yukarıda kal.
<laughs>
Üçüncü katta geliyor. Samet yukarıda kal. Açıyı bize ver.
Gülüm o köpeği bence Samet'in ya.
Hayır, yeşilli bir kıyafeti. Geldi, son, son bir kat kaldı.
Ulan Kamil.
Helal lan. <laughs>
Ya sakin olun, bana sıkmayın.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Gün gibi dün gibi ezip geçme. Bırak da dolanayım ayaklarına gülüm gidek.
Gitmiyorum hiçbir yere, gidin.
Vallahi ben gidiyorum. Hakkını bana helal edeyim mi sen?
Et, ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Var ya arkadaşlar, militeride de Spider-Man'le dolaşmak eğlenceli ha.
Başka çıktığım yere baksana.
Vay be. Zınk.
O binadakini mi aldın?
Aynen öyle. Vay be Samet. Ne güzel yerlere çıkıyorsun sen öyle. Gülüm hiç karaya ayak basmadan o binaya kadar gidebilir miyiz?
Nasıl gideceksin?
İşte şu an düşünüyorum.
Adamlar alana bayılıyor şaka gibi.
Vallahi bunlar ne yapıyor ya arkadaşlar? Oo, Tuğçe de öldü. Türk takımı da gitti.
Ya
Gülüm ne oldu?
sen şimdi beynine bir sıkacağım.
Ya Gülüm ne diyorsun?
Göreceksin Tuğçe'yi Muçi'yi.
Aa, alanı öldü diyorum. Allah Allah.
Sus, ben gidiyorum alana.
İyi ben de eşekle gidiyorum. Sen koş. Koş.
Al beni.
Koş.
Patlatırım.
Gülüm alacağım seni ama Zalim Hikmet amca verdiği zaman alacağım.
Hasar verdim eşeğine.
<laughs>
Ya Free Falex bu, bu da öldü. Ne oluyor ya?
Şimdi gidiyorsun önden öleceksin.
Aha iki kaldı. Aha bir kaldı. Ya düşmeyin işte alana.
Aha bir kaldı.
Güzelim maç. Yalın oluyor böyle.
E bu bir kişi nerede şimdi?
Gel de bu bir kişi bul şimdi.
Vallahi moralim bozuldu arkadaşlar.
Harbi.
O da alanı öldü.
Aha.
Ne?
Bir takım komple alanı öldü ya.
Delilere bak.
Aa, başlarım böyle oyuna.
Türk takımı. Bizim ismimizi görünce alana verdiler kendilerini. Reis. Burada ben varım.
Yok be gülüm, ne alakası var ya. Bir takım göz göre göre alana gitti ya.
We are number one. We are number
Vay rahatsızlar vay
Ne,
one.
ya.
ne temiz win. Vallahi temiz win.
Ne temiz beni gülüm ya. Biz seninle ikimiz tek oynadığımız zaman efsane maçlar oldu. Aksiyonlu maçlar. Bu Samet'i alıyoruz. Samet'in bütün şanssızlığı bize.
Ulan ben ne yaptım ben ne yaptım beni bağırttırma babam bak uyuyor içeride.
Ne oluyor?
Senin yüzünden.
Boğuluyor herhalde suyun altında. Suyun altında boğuluyor.
<laughs> Harbi ne yap? Niye öyle bağırdın?
Bağırtmıyorum babam içeride diyorum ya.
Tamam oğlum, bir şey demedi. Kızma lan. Arkadaşlar Samet'in şanssızlığı yüzünden böyle değişik bir maç oldu. Yapacak bir şey yok.
Allah'ım hala benim şansım.
İdare edin.
Killere bak. Killere bakın. Hiçbir şey demiyorum.
Evet arkadaşlar, ben de on yedi kill. Kardeşim Samet'te altı tane bot kill'i. Ayşe Yengeniz'de de dokuz tane bot kill'i.
Lan ne botu?
Yani AYŞO yengeniz ve Samet'in toplamda on beş tane bot kill'i.
Ne?
Benim de on yedi tane gerçek oyuncu killimle.
<laughs> Aynen
Toplamda
Konuşmak istiyorum.
aynen.
Konuşmak istiyorum.
Ee,
İkimizin ortak kanalı, tamam mı? Hiç kimseye suç atma. İki tane kill sadece fişek atanları aldım.
aynen. Hadi bana atıyorsun. Hadi hadi bana atıyorsun ama Ayşe yengeme ne atıyorsun? Ortak kanalın sizin. Utanmıyor musun?
Beni beni yaktın, farkında mısın?
toplamda otuz iki kill'le bir hanemize yazdırdık. Samet yüzünden dandik bir maçtı.
Reis, senle konuşmuyorum.
<laughs>
Senle konuşmuyorum.
Vallahi ben de konuşuyorum. Ayıp lan sana.
Senle konuşmuyorum.
Neyse neyse Samet, gaza getirme Ayşe yengeni.
Senle küstüm, senle konuşmuyorum.
Vallahi var ya.
Samet gel ikimiz oynayalım Samet gel.
Vallahi oynayalım hadi ya.
Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.